Arkas Sanat Merkezi'nden merhaba çocuklar. Bugün sizlerle kağıtlarla dokuma çalışması yapacağız. İlk kağıdımın üzerine böyle daha yuvarlak desenler yapıyorum. Böyle elipsler yapabilirsiniz, yuvarlak yuvarlak daireler yapabilirsiniz. Farklı farklı renklerle renkli kağıdımın üzerine yuvarlak halı desenleri yapıyorum. Sizler dilerseniz geleneksel bir sanat olan halıları, halıların üzerindeki motifleri inceleyerek bu çalışmaya sonrasında başlayabilirsiniz. İlk şekillerimi tamamladım. Yani halımın ilk aşaması tamam. Şimdi ikinci aşamasına geçiyorum. Burada da daha düz çizgiler kullanacağım. Uzun uzun çizgiler olabilir, geometrik şekiller kullanabilirsiniz. Evet, şimdi halımın ikinci aşaması da tamam. Şimdi ne yapacağız? Bu iki farklı motifi birbirlerine dokuyacağız. Yani bir dokuma çalışması yapacağız. İlk olarak yuvarlak kağıdımı, yani yuvarlak desenleri olan kağıdımı şöyle ikiye katlıyorum. Şunu kaldırayım, daha rahat bir şekilde siz görebilin. Böyle kaldırdıktan sonra kağıdımı şöyle kıvırıyorum. Pastel boyayla boyama yaptığımız için elimi çok bulaştırmamaya çalışıyorum. Şimdi ne yapacağım? Şimdi kağıdımı tam bu katladığım kısımdan, yani katlı olan kısımdan şerit şerit keseceğim. Nereye kadar? Kağıdımın şöyle üst kısmına kadar. Bakın oralara desen yapmadım ki rahat bir şekilde görebileyim diye. Şimdi şerit şerit şu şekilde kesiyoruz. Hiç önemli değil. Şekillerimiz üzerine gelebilir, ayrılabilirler birbirlerinden. Evet, birinci kağıdım hazır. Şimdi ikinci kağıdımı ne yapacağım? Onu da böyle kesiyorum. Kalınlıklarına siz karar verebilirsiniz. Daha ince ince şeritler yapabilirsiniz. Daha böyle orta kalınlıkta şeritler kesebilirsiniz.
Şimdi ise hazırladığım bu şeritleri kağıdımın aralarına yerleştireceğim. Bunu nasıl yapacağım? İlk başta alttan başlıyorum. İlk şeridimin kağıdım altında, alt kısmında. İkinci şeridimin üstünden geçip diğerinin altından devam ediyor. Diğerinin üstüne geçiyor. Öteki şeridimin altından geçip diğerinin üstüne yerleşiyor. İşte ipler de böyle birbirlerinin üstünden ve altından geçerek dokuma oluşturuyorlar. Oluşan bu görüntüye de dokuma çalışması deniliyor. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi kağıdımın ilk önce üstünden geçiyorum, sonra altından geçiriyorum şeridimi. Yani ilk kısımda yaptığımın tam tersini yapıyorum. Eğer yakından incelerseniz dokumalar da aynen bu şekilde çocuklar. İpler de böyle birbirlerinin altından ve üstünden geçirilerek yapılmış. Şimdi ne yapıyorum? Şimdi ilk yaptığım gibi ilk önce alttan başlıyorum. Sonra üstten geçiriyorum. Sonra tekrardan alta geçiriyorum. Üst, alt, üst, alt. Devam ediyorum. Evet, çalışmam hazır. Tamamladıktan sonra da ne yapacağım? Uç kısımlarını şöyle yapıştırıcımla hafif hafif yapıştırarak kağıtlarımın birbirlerinden ayrılmasını önleyeceğim. Dokuma çalışmalarım hazır. Siz de birbirinden renkli çalışmaları evinizde yapabilirsiniz çocuklar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese iyi eğlenceler.